Herkese merhabalar, ben Burç Angan. Şu anda Makine İmalatçıları Birliği'mizin genel kurulunda bulunuyoruz ve 3 dönemdir yer aldığım Makine İmalatçıları Birliği'nin yönetim kurulunda ki dönemi noktaladım. Yaklaşık 10 yıllık bir macera ve gerçekten burada bulunmak, bu birlik, bu grup içerisinde yer almak büyük bir şans. Bu şansa da eriştiğim için kendi adıma çok mutluyum. Çünkü görev aldığım bu 3 dönem içerisinde, 10 yıla yakın süre içerisinde çok güzel anılar biriktirdik. Çok güzel dostluklar edindik ve makina davamız adına duvara bir tuğla koyabildiysem veyahut da bir çivi çakabildiysem kendi adıma ne mutlu. Bana bu yolu açan, beni bu aile içerisine sokan, başta ilk başkanım olan Sevda Kayhan Yılmaz olmak üzere, ikinci dönemde beraber görev yaptığım Sayın Ahmet Özkayan'a ve son dönemde beraber görev yaptığımız Sayın Emre Gencer'e ve onların nezdinde beraber görev aldığımız tüm yönetim kurulundaki arkadaşlarıma sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Bizler hepimiz bu makine ailesinin evlatlarıyız. Zaman, mekan, makam fark etmeksizin bu aile için, bu dava için çalışmaya, savaşmaya her zaman devam edeceğiz. Yeni yönetimde göreve gelen tüm arkadaşlarımıza, dostlarımıza sonsuz başarılar diliyorum. Sonuna kadar inanıyorum ki Makine İmalatçıları Birliği yarın bugün olduğundan çok daha iyi bir yerde olacak, çok daha iyi bir noktada olacak ve makinacılar olarak, makine ailesi olarak biz bununla her zaman için gururlanacağız. Dediğim gibi biz makine ailesinin evlatlarıyız ve bugün burada, yarın başka bir yerde her zaman için bir arada ve el ele olacağız. Genel kurulumuza katılan herkese çok teşekkür ediyorum. Saygı ve selamlarımla.